Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beş Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak iki Nisan'da çıkan sayılara baktığımızda üç, dört, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi yedi, otuz iki, otuz üç, otuz beş, kırk dört, kırk beş, kırk sekiz, elli üç, elli yedi, elli dokuz, altmış dört, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş üç, yetmiş yedi ve seksen sayıları çıktı. on bilen olmadı. dokuz bilen otuz dört kişi, kişi başına üç bin yedi yüz yirmi T L ikramiye kazandılar. sekiz bilen altı yüz on dokuz kişi, kişi başına iki yüz elli beş T L. yedi bilen altı bin yüz kırk dokuz kişi kırk sekiz T L seksen beş kuruş. altı bilen otuz yedi bin altı yüz yetmiş altı kişi sekiz T L otuz beş kuruş ve hiç bilemeyen altmış bin yüz beş kişi de yedi T L otuz beş kuruş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz sayılara baktığımızda birler basamağından üç ve dört sayısı geldi. Biz sizlere üç sayısını biz de önermiştik ama dört sayısını beklemiyorduk. Onlar basamağından sadece on sekiz sayısı geldi. Bizler de size bu sayıyı önermiştik. yirmiler basamağından yirmi bir ve yirmi yedi sayılarını yine doğru bildik. yirmi sayısı geldi, bir de yirmi sayısı tekrar etti. otuzlar basamağından da otuz üç ve otuz beş sayılarını yine doğru bildik. Bir de otuz iki sayısı çıktı otuzlar basamağından. kırklar basamağından da kırk beş ve kırk sekiz sayılarını yine doğru bilmeyi başardık. kırk dört sayısı geldi bir de kırklar basamağından. elliler basamağı istediğimiz gibi gitmedi. Vermiş olduğumuz tahminler gelmedi elliler basamağından. altmışlar basamağından da altmış sekiz ve altmış dokuz sayılarını doğru bildik. yetmişler basamağından da yetmiş ve seksen sayılarını doğru bildik. Toplamda on bir tane doğru tahminimiz gelmiş oldu. Genel anlamda tekrar sonuçlara baktığımızda dört sayısı tekrar eden bir sayı oldu. Yine yirmi sayısı tekrar eden ikinci sayı oldu.
elli üç sayısı yine tekrar etti ve başka da tekrar eden sayı olmadı. Son çekilişe göre yirmi dokuz Mart'a göre üç tane sayı tekrar etmiş oldu. Birler basamağından iki sayı geldi. Onlar basamağından tek sayı geldi. Yirmiler basamağından üç sayı, otuzlardan, kırklardan, ellilerden ve altmışlardan da üçer sayı geldi. Yetmişler basamağından da dört tane sayı geldi. iki Nisan'daki çekilişte. Her zamanki gibi bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda iki Nisan'daki son çekilişte dokuz tane sayı bir ile kırk arası geldiğini görüyoruz. on üç tane sayı da kırk bir ile seksen arasında geldi. Şöyle baktığımızda son beş çekiliştir. Hatta altı çekiliştir. bir ile kırk arasında daha fazla sayı gelmiyor değerli arkadaşlarım. Bakın ta on beş Mart'tan bu yana en son on iki Mart'ta fazla gelmiş. on beş Mart'tan bu yana bir ile kırk arası daha az geliyor. İki defa da eşit gelmiş. Zannediyorum beş Nisan'da artık bir ile kırk arasında daha fazla sayı gelecektir diye düşünüyorum. Tek çift durumuna da baktığımızda iki Nisan'da on iki tek, onda çift sayı geldiğini görüyoruz. Son iki çekiliştir. Tek sayı daha fazla geliyor çifte göre. Genel anlamda da baktığımızda son dört çekiliştir çift sayı daha az geliyor. Tek sayı daha fazla geliyor. Bir defa eşit gelmiş. üç defa da tek daha fazla gelmiş son dört çekilişte. beş Nisan'daki çekilişte de çift sayı daha fazla gelebilir. Kuponlarınızı yaparken bu tek çift durumuna ve bir de bir ile kırk arası duruma bakınız. Ona göre kuponlarınızı yapınız. Hatırlayacağınız üzere geçen ay Mart ayında çıkmayan altı tane sayı var demiştik. Ve bu altı tane sayının Nisan ayında gelecektir diye söylemiştik. Nisan ayının ilk çekilişinde bu altı tane sayıdan iki tane sayı geldi. kırk beş ve seksen sayıları geldi değerli arkadaşlarım. bir, on üç, otuz dört ve kırk dokuz sayıları da yine Nisan ayı içinde çıkacaktır.
Nisan ayının ilk çekilişini geride bıraktık. Analizlerimize baktığımızda sonu bir ile biten sayılardan bir tane sayı gelmiş. Yine sonu iki ile bitenden de bir tane sayı çıkmış. Sonu üç ile bitenden dört sayı, sonu dört ile bitenden de üç tane sayı gelmiş son çekilişte. Sonu beş ile bitenden iki sayı gelmiş. altı ile bitenden hiç sayı gelmemiş. yedi ve sekiz ile bitenden de üçer tane sayı çıkmış. on ile bitende yine üç tane sayı gelmiş. Sonu dokuz ile bitenden de iki tane sayı çıkmış. beş Nisan Pazartesi günkü çekilişte sonu altı ile biten sayılardan bu sayılar hangileri? altı, on altı, yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı, altmış altı ve yetmiş altıdan üç dört tane beş tane sayı gelebilir. Ve yine birler ve ikiler sonu bir ve iki olan sayılardan da daha fazla çıkabilir değerli arkadaşlarım. Sizler de bazı kuponlarınızı doldururken sonu altı ile biten, sonu bir ile biten ve iki ile biten sayılardan daha fazla kuponlarınıza koyunuz. Basamak olarak da baktığımızda yine Nisan'ın ilk çekilişinde az önce belirtmiştik. Burada bakmamız gereken dengeli geldiğini görüyoruz aşağı yukarı. Sadece onlar basamağından bir tane sayı geldi. beş Nisan'daki çekilişte onlardan da üç tane dört tane sayı gelecektir diye düşünüyorum. Yine birler de aynı şekilde üç dört tane sayı gelebilir. Bakalım dediğimiz gibi olacak mı? Tahminlerimize geçecek olursak yine birler basamağından başladığımızda üç ve dört sayısı son çekilişte çıktı. dört sayısı son iki çekilişte çıkıyor. beş, altı ve yedi sayıları da sondan bir çekiliş önce çıktı. dokuz sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. iki sayısı altı çekiliştir çıkmıyor. sekiz sayısı tam yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. bir sayısı ise on çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklediğim sayılar bir, iki, beş ve sekiz sayıları olacak. Her zamanki gibi tahminlerimizi verdikten sonra da yapmış olduğumuz kuponlarımızı sizlere göstereceğiz.
Onlar basamağına geldiğimizde on sekiz sayısı son çekilişte çıktı. on, on dört, on beş ve on dokuzda sondan bir önce çıkmıştı. on yedi sayısı iki çekiliş olmuş çıkmayalı. on bir ve on altı sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. on iki sayısı beş çekiliş olmuş çıkmayalı. on üç sayısı ise tam on sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. iki ayı uzun süredir geçkindir. on üç sayısı gelmiyor. Nisan ayı içinde on üç sayısının geleceğini düşünüyorum. Onlar basamağından beklediğim sayılar on bir, on iki, on üç, on beş ve on sekiz sayıları olacak. Az önce de belirttiğim gibi onlar basamağından dört beş tane sayı gelebilir değerli arkadaşlarım. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi, yirmi bir ve yirmi yedi son çekilişte çıktı. yirmi sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yirmi dokuz sayısı da sondan bir önce çıkmıştı. yirmi dört sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi sekiz sayısı da tam dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmi iki, yirmi üç ve yirmi beş sayıları da altı çekiliştir çıkmıyor. yirmi altı sayısı ise tam dokuz çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklediğim sayılar yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi sayıları olacak. yirmi yedi sayısını yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Onlar basamağından da yine on sekizin gelebileceğini düşünüyorum. Yani yine tekrar edebilir gibi duruyor on sekiz sayısı. otuzlar basamağına geldiğimizde otuz iki, otuz üç ve otuz beş sayıları son çekilişte çıktı. otuz da son çekilişten bir çekiliş önce çıkmıştı. otuz bir ve otuz sekiz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. otuz altı, otuz yedi ve otuz dokuz ise dört çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz dört sayısı ise tam on iki çekiliştir çıkmıyor. otuzlar basamağından beklediğim sayılar otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi ve otuz dokuz sayıları olacak. Burada da yine otuz üç sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. kırklar basamağına geldiğimizde kırk dört, kırk beş ve kırk sekiz son çekilişte çıktı. kırk bir, kırk üç ve kırk yedi de sondan bir önce çıkmıştı. kırk iki sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. kırk sayısı dört çekiliştir çıkmıyor. kırk altı sayısı beş çekiliştir çıkmıyor. kırk dokuz sayısı da tam on çekiliş olmuş çıkmayalı.
kırklar basamağından beklediğim sayılar kırk, kırk iki, kırk altı ve kırk dokuz sayıları olacak. kırk beş sayısı sonunda geldi. kırk dokuz sayısı kaldı, çıkmadık. kırk dokuzda bu çekilişte gelebilir. Yine bu dört sayıdan hepsinin gelebileceğini düşünüyorum. elliler basamağına geldiğimizde elli üç, elli yedi ve elli dokuz sayıları son çekilişte çıktı. elli üç sayısı son dört çekiliştir çıkıyor. elli bir ve elli dört de sondan bir önce çıkmıştı. elli iki sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. elli sayısı da üç çekiliştir çıkmıyor. elli beş ve elli altı sayıları da beş çekiliş olmuş çıkmayalı. elli sekiz sayısı ise tam altı çekiliş olmuş çıkmayalı. elliler basamağından beklediğim sayılar elli dört, elli beş, elli altı ve elli sekiz sayıları olacak. altmışlar basamağına geldiğimizde altmış dört, altmış sekiz ve altmış dokuz son çekilişte çıktı. altmış iki, altmış beş ve altmış altı da sondan bir önce çıkmıştı. altmış ve altmış bir sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. altmış üç sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış yedi sayısı da beş çekiliş olmuş çıkmayalı. En son altmış yedi ve altmış sekiz iki çekilişte de birlikte gelmişti. altmış sekiz bu sefer tek geldi. altmış yedi de beş Nisan'daki çekilişte gelebilir. altmışlar basamağından beklediğim sayılar altmış, altmış bir, altmış üç ve altmış yedi sayıları olacak. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş, yetmiş üç, yetmiş yedi ve seksen sayıları son çekilişte çıktı. yetmiş bir ve yetmiş altı sayıları sondan bir önce çıkmıştı. yetmiş beş ve yetmiş dokuz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş iki sayısı dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş sekiz sayısı da yedi çekiliştir çıkmıyor. yetmiş dört sayısı ise tam dokuz çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmişler basamağından beklediğim sayılar yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş sekiz ve seksen sayıları olacak. Yine yetmiş ve seksen sayısının da tekrar edebileceğini düşünüyorum. Tekrar edebilecek sayılar bu şekilde değerli arkadaşlarım.
Her zamanki gibi çıkmayanlar kuponuna baktığımızda en az altı çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. Bu kuponumuz bir, iki, sekiz, on üç, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, otuz dört, kırk dokuz, elli sekiz, yetmiş dört ve yetmiş sekizden oluşuyor. Bir önceki çıkmayanlar kuponuna baktığımızda üç tane sayı geldiğini görüyoruz. otuz üç, kırk beş ve seksen sayıları geldi bir önceki çıkmayanlar kuponunda. Sizlere önermiş olduğumuz kuponlarımızı göstermeden önce Instagram adresimizi hatırlatmak istiyorum. Bizlere buradan ulaşabilirsiniz. Birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. on numara tahminler. Buradan ayrıca iddia paylaşımı da yapmaya çalışıyorum. İddia oynayanlar var ise maç paylaşımı da yapıyorum Instagram'dan. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. beş Nisan örnek kuponlarım. Birinci kuponum beş, sekiz, on bir, on iki, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi yedi, otuz altı ve otuz dokuzdan oluşuyor. Ben dediğim gibi bir ile kırk arasında daha fazla sayı geleceğini düşünüyorum beş Nisan'daki çekilişte. İkinci kuponumu da o yüzden yine bir ile kırk arası yapmayı tercih ettim. İkinci kuponumda bir, iki, on üç, on beş, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı, otuz üç, otuz dört ve otuz yedi şeklinde yaptım. Üçüncü kuponumu da kırk ile seksen arasında oluşturdum. kırk, kırk altı, elli beş, elli altı, altmış, altmış üç, altmış yedi, yetmiş iki, yetmiş sekiz ve seksenden oluşuyor. Dördüncü kuponumu da karışık olarak yaptım. iki, beş, on bir, on üç, yirmi altı, yirmi yedi, kırk dokuz, elli dört, altmış yedi ve yetmiş şeklinde. Beşinci ve son kuponum ise bir, sekiz, on iki, on beş, otuz altı, otuz yedi, kırk iki, elli sekiz, altmış bir ve yetmiş dört şeklinde yaptım. Değerli arkadaşlarım, sizler de bu kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Kupon oluşturmanın, bu on tane sayıyı aynı kupona, tek kupona koymanın tamamen şansa kaldığını unutmayalım.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.